Bugün Afrika'nın sahalarında önemli hayvanlara yer alacağız. Acaba kaplanlar, aslanlar hangi hayvanlara saldırıyorlar? Hangi hayvanları yemek olarak seçiyorlar? Gün öğün yemeklerinde sabah, öğlen, akşam hangi canlılara daha da saldırmaktan zevk alıyorlar? Aslanların derin yaşamlarına ince bir yolculukla başlayacağız. İnce bir yolculukla onların yaşamlarını burada deneyip göreceğiz. Rındın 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 dın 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 rındın rındın dın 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 dın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bir de bundan önceki videoda arkadaşlar dışarıda çekmiştik arkadaşlar. Çok süper oldu. Dışarının nazmını ölçtük. Ya, insanların tepkisini ölçtük. Ve ilk kez bu kanal aracıyla dışarıda video çektik arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu videoda da güzel şeyler sizi bekliyor.
Dışarıda çektiğimiz videoda da arkadaşlar, yani köpek gibi koşabiliyor mu insan dört bacakla, onu test ettik ve bazı şeyler yaptım orada. Dört bacakla koştum, bazı ondan sonra hareketler yaptım, atladım, zıpladım. Öyle köpek gibi hareketler yaparaktan insan acaba köpek gibi hareketler yapıp onun gibi sıçrayıp edebiliyor mu? Bunları test ettik. Dışarıda o çektiğimiz ilk videomuzu da arkadaşlar şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz.
Evet, ulaşabilirsin. Bir de arkadaşlar Evet.
Muhteşem bir video oldu o da.
Bir de bu arkadaşlar ne de dışarıda çektiğim son video olmayacak arkadaşlar. Devam videolar da gelecek. Hem dışarıda hem evde. Sizin için, sizi tatmin etmek için her şeyi yapacağız arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız olarak hep burada olacağız.
Evet arkadaşlar, dışarıda da videolarımız olacak. Dışarıda da eğlenceli güzel videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar sizler için. Evde de yine videolar çekeceğiz. Dışarıda da çekeceğiz. Dışarıya çıktık. Dışarıda ondan sonra acıma nasıl şeyler alacağımıza baktık, tepkiler. Tabii çok insan yoktu da yine vardı 2-3 insan. Onların içinde güzel bir video çektik arkadaşlar. Dışarıda da videolarımız olacak. Yine evde de güzel videolarımız olacak. Sizler için eğlenceli güzel videolar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda efsane, fena bir videomuz olacak arkadaşlar ve her zamanki gibi bizi bir kıl bile yanımızdan ayrılmayan sağlık çalışanlarımız var. Aman ondan sonra penceremin camı kırıldı. Aman badana lazım eve. Aman ondan sonra evde halı yok, halı getirin gibi durumlarda her zaman yanımızda olan Ferhat ile Aslı'ya buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar olmazsa olmazımız. Ve dışarıda çektiğimiz videoda bizi yanımıza gelemedi. Çünkü uzaklarda, tatillerde kendisi şu anda Hasibe teyzemiz. Ama bu videoda yanımızda. Dışarıdaki videolarımızda da yanımızda olacak. Bazen videolarımıza gelemiyor tabi, ünlü hayatı var onun. Ondan sonra yükselişte kendisi ve Hasibe teyzemiz. Hoş geldin teyzem, hoş geldin. Hoş geldin, hoş gittin teyzem.
Vay be Hasibe, vay be Özgür kardeş, tokalaşalım, tokalaşalım. Bir de böyle yapıyorlar.
Tabii. Oo, Jackson
Devam. Şama.
Şaka, şaka,
Nasılsın teyze, iyi misin?
çok süper, hayatım bomba, aksiyonlu, maceralı, gerilimli gidiyor.
Sesine ne oldu teyze?
Ha, ses kaydı.
<laughs>
Evet evladım, hayatım çok bombalı, aksiyonlu, maceralı gidiyor. Arada ses kayıyor. Ses ameliyatında alt geçirdim. Ses kayıyor, doktor dedi ki arada bir önceki sese dönebilirsin dedi.
Evet. Arada bir radyo bozulabilir, o yüzden frekanslarını ayarlamamız lazım.
Şaka, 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 şaka.
Dışarıda da videolar çekiyoruz teyze, görmüşsündür herhalde.
Duydum ya arkadaşlarım sağ olsun.
Şekilleri şekile giriyoruz be teyze.
Vay be evladım, demek ki içeride rezil olduğunuz yetmedi, dışarıda rezil olacaksınız.
Köpek gibi hareketler, atlamalar, zıplamalar. Dışarıda tabii ne yapıyor bu deliler falan böyle bakanlar edenler. Yani mesela yani dışarıda insanların bir insan böyle değişik hareketler yapınca bakış şekilleri. Yazıktır ya.
Yazıktır, kendilerini perişan ediyorlar.
Yapmayın yani. Birisi de böyle.
Mal vallahi kır.
İşte böyle ondan sonra şeylere maruz kalıyoruz. Tabi bunlar olacak. Yani dışarıda çekmenin valla bunlar <laughs> insanlara tepki.
Şimdi siz, şimdi evladım, şimdi siz yükselmek için her şeyi yapıyorsunuz hemen hemen tabii ki. Hemen hemen. Ama dışarıda videolar çekmeye devam edeceksiniz. Dışarıda yarışma tarzıyla da çekiyorsunuz. Onu da devam edin. Devam etmeyin demiyorum.
Evet, evet teyze.
Bir de ilginç ilginç videolar da çekin ki izleyici sizi çeksin içine.
Zaten dışarıda bizleri görenler olabildiğince ilginç bir insan olduklarımızı anlıyorlar yani.
İzlesinler sizi çok izleyiciler.
Evet teyze. Peki sen teyze oradan oralara gidiyorsun.
Böyle bayağı bir buradayım bir buradayım.
Evet. Oradan oralara gidiyorsun.
Dışarılarda yalnız bırakıyorum sizi, kusura bakmayın evladım.
Evet. Yok önemli değil. Bu aralar yalnız takılıyorsun. Free takılıyorsun teyze.
Free takılıyorum.
Hiç şeylerden haberi yok herhalde. Ekrem abiden, ondan sonra Kasım abiden.
Onları söyleme, onlar kırklarımın kırkları.
En son Ekrem abi Hasibe teyzemizin kazasına uğramıştı. Bir arbede, bir darbede yaşandı. Bir kavgalar yaşandı ve Hasibe teyze dayanamadı. Ekrem abiyi komalık. Ekrem abi hastanelik yaptı.
Ha, ne yaptım ben biliyor musun?
Ekrem abiye buradan bir dakika teyzem sesleniyorum.
Dur bir dakika, bir dakika.
Ekrem abi seni seviyoruz. Ne kadar adi, şerefsiz köpek ibne de olsan seviyoruz Ekrem abi. Ama yani işte Hasibe teyzemize böyle yaklaşımlardan dolayı Hasibe teyzemizin bu gibi yani bazı şey kırmızı noktaları var.
He.
Ha, bunlara yaklaştığında Hasibe teyzemiz acımıyor. O yüzden yani bunları yapmamanı öneriyorum.
Şimdi insanlık bende kalsın diye o Ekrem kansızını, o Ekrem köpeğini hastanede ziyarete gittim. Ondan sonra beni gördüğünde ne oldu sahnesi? O sahneyi bir alalım. Çok güzel bir sahne. Sen şimdi ayağını şöyle dikiyorsun. Dur dur, dik dik ya hani yastığı. Şimdi geliyor Hasibe.
Ben var ya buradan bir çıkayım var ya Hasibe'yi mahvedeceğim.
Dur.
Onu var ya darmadağın edeceğim. Benden habersiz gidiyor oralarda buralarda tatil yapıyor.
Benden habersiz onu var ya bitireceğim. Hemşire, hemşire ilacımı ver.
Ekrem! Ekrem nasılsın? İyi misin? He?
Aa ulan ismini anarken karşımda çıktın kadın. Ulan kadın bir ayağa kalkabilsem neredesin sen kadın ha, neredesin?
Sakin ol Ekrem, sakin ol. Yine ben insanım.
İlk göz ağrını görmeye geldin değil mi? İlk ondan sonra acaba göz ağrını görmeye geldin. Nerelerdeydin kadın he?
Geziyor Ekrem.
Nasıl bırakırsın kocanı?
Ekrem geziyorum. O kırık benim, o kırık senin, o dallanma benim.
Seni var ya şuradan bir kaka.
Her yerde geziyorum Ekrem.
Seni şuradan bir kakabilsem var ya neler yapacağım sana da.
Böyle hakaret mi edeceksin Ekrem bana?
Kakamıyor doktor.
Seni davalarda süründürürüm biliyorsun değil mi?
Bak diye geldi de bunları söylemek için mi?
Yok yok, geçmiş olsun diye.
Ulan bir insan demez mi? Benim ilk kocam var ha. Benim ilk göz ağrı kocamı ben bir odası bunları yapmayayım, iyi davranayım. Ulan yeniler onlar ondan sonra sonradan gelenler sana. Ben senin ilkim. İlk her zaman ondan sonra birinci her zaman önde gelir.
Öyle mi?
Niye lan ondan sonra sorup etmiyorsun he?
Şimdi sus Ekrem, sus!
Kadın niye sorup etmiyorsun?
Sus! İnsanlık bende kalsın diye geçmiş olsun geldim. Böyle laflar işlemem.
Geçmiş olsun he. Nasıl geçmiş olsun bu? İnsan bir baklava tatlı getirir, gül getirir he. Al hayatım, al yavrum der.
Öyle mi? Biz o yılları çoktan geçtik Ekrem.
Lan ne yılları geçtik. Ulan sen hastayken ben var ya evde bakardım ederdim, çorbalar, tuzlar, ondan sonra acıma şekerler, tuzlar, ağaç.
Şimdi Ekrem. Ne ara yedin? Hep dövdün Ekrem beni.
Bir dakika kadın, bu halinde de dövmezsin herhalde. Ağaç yaprakları, ondan sonra acıma kozalaklar, her şeyi yedirdim sana, sincaba aldım onu ızgaraya koydum senin için.
Sen de mi dövdün beni Ekrem?
O miden doysun diye.
Hep ilk göz ağrım diyorsun ya, ilk göz ağrım diyorsun ya.
Ama doymadın.
Artık oramı bırakacaksın. İlk mezara koyacağım. İlk kırıklarından biri olmak istemiyorsan elini rahat dur. Buraya sana geçmiş olsa gelip hakaret dinlemeye gelmedim. Bak arkamdaki suları çıkartma bana bak.
Yani burada da bir var geberteceğim ya.
Yok burada sana geçmiş olsun dedim nasılsın diye.
Utandım seni. Şu halime bak, bu haldeyken de mi öldüreceğini? Utanmıyor mu senin hiç var ya insafın vicdanın yok mu?
Bak hakaret etme bana bak. Bak çıkartırım suları.
Yapma lan. Yapma tamam. Dur ağrılar var. Dikişler bak.
Bırakın beni, öldüreceğim o kadar.
Dikişler. Ulan oğlum bir şey demedim sana. Bir şey demedim sana.
Bak sana uyardım seni. Geberiyor mu? Dur ölümünü çık.
Hemşire. Dur oha oha ayı. Ne yapıyorsun?
Ben sana dedim ki benimle hakaret etme dedim.
Kadın.
Çıkartıyorsun sana dedim.
Kadın usandım senden.
Uyardım seni. Buraya seni bıçaklamaya gelmedim.
Yeter ulan.
Şişlemeye gelmedim.
Delinmedik yerim kalmadı lan. Her yerim ondan sonra açı delik yaptı, delik deşik yaptı. Utanmıyor musun ne? Utanmaz arlanmaz. Eski kocana ilk göz ağrına birincine yapılır mı bu lan he?
Bak oğlum bak bana hakaret etme bak.
O adiler yeniler sana benim verdiklerimi veremez. Şuradan bir çıkayım var ya peşine düşeceğim.
Bak. Öyle mi?
Dur.
Tamamdır oğlum.
Bak öldürürüm bak seni.
Dikişleri var hemşire. İlacı bas da şuradan çıkayım. Demek bunlar yaşandı değil mi teyze? Kadın dinlemiyor abi.
Ya.
Şurada hasta masta var. Ondan sonra dikişli o bu alçılı dinle.
O ama tahrik ediyor ya.
Yani ha işte o lafları duyunca, böyle kendine gelen lafları duyunca dayanamıyor. Çıkarıyor yani, onun işte noktaları var yani. Bir şeyleri var. Aa, onlara dokunduğun zaman o noktalarına orada bitti yani.
Bir de diyor ki bana. Bir de diyor ki sana diyor balla beslerim şey böyle hep dövdün dedim beni, hep dövdün dedim. Bir de hastanede dedim beni şişleyeceksin diyor, bıçaklayacaksın diyor.
Peki gerçekten yani nasıl bir hayatınız oldu da sen bu kadar kin besliyorsun?
Ya normalde ben buna neden iki oraya geleceğim. Ben buna şişlemiyor bıçaklamaya gelmedim. Zaten hasta ölüp gidecek bu.
Ama yine devam ediyorsun sen.
Ama beni tahrik ediyor. Bir, sen çıkınca yine yapacağım aynısını, yine peşine düşeceğim diye. Ya ne yapayım? Ben zamanı masasında saplarım bıçağı. Eskiden ne oldu? Eskiye gelelim. Bu ne derler? Bununla bir tas çorbayı ses kayı. Bununla bir tas çorbayı paylaşıyorduk ki. Ondan sonra ne derler? Bu beni çok aldattı vakti zamanında. O yüzden kim beslerim? O yüzden onu öldürmek isterim. Ünlü olunca arkama da küçük yere ilk geçince öldürüyorum seni. Ama bu seferki hastaneden çıkamazsa ölür. Sırada şey var, Ekrem var, onu da bitireceğim.
Kasım.
Pardon, Kasım.
Ya bitmiyor teyze de bunlar. Ekrem abi. Yani teyzemizle işte bu gibi şeylere uğraşınca olmuyor Ekrem abi. Bu lafları <laughs> söylemesen daha iyi olur. Senin sağlığın için, senin iyiliğin için Ekrem abi. Yani böyle şeyler yapınca olmuyor teyzemize. Evet teyzem, sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Yönetmen uyarıyor, hadi yolla diye.
Öyle, bu yönetmen de bedava, siz de bedavasınız.
<laughs> Teyzem görüşürüz.
Görüşürüz. Oğlum hastanede gebertecek bu karı, bu kadın, bu adamı.
Yani abi Hasibe teyze hasta, o bu dinlemiyor yani.
Dinlemiyor, vuruyor öldü.
Onun o şeyi anlarına dokunduğunuz zaman, ondan sonra damarına bastığınız zaman dinlemeden şişleyip ediyor, bir şeyler yapıyor.
Bir de bu Ekrem'in neleri en büyük hıncı da sizlere ya, bizlere daha doğrusu. Biz bu kadını ünlü yaptık, biz bu kadın arkasına gücü yerleştirdik. Bu yüzden neler bir kere basıyor stüdyo bir daha da basabilir.
Vallahi bilmiyorum. Evet.
Arada kaldık iki arada, biliyor musun?
Karışık işte o durumlar. Evet arkadaşlar, bu videoda efsane fena bir videomuz olacak arkadaşlar. Bu videoda abimle kapışacağız, mücadele edeceğiz ve kapışmamız bilek güreşi olacak arkadaşlar.
Şey.
Bilek güreşi yapacağız abimle. Kim bilek güreşinde yenerse kazanacak. Bakalım kim kimin bileğini bükecek.
<laughs> Oğlum ben
Tabii ki de bir eğer kaybedene bunun arkadaşlar efsane bir cezası olacak. Mükemmel bir cezası olacak. Bakalım o ceza kime gelecek?
İki tur mu üç tur mu?
İki turlu olacak. Birinci turda iki kere yenen kazanacak. İkinci turda da iki kere yenen yarışmamızın kazananı olacak arkadaşlar.
Altın top o da olursa olur.
Altın topa eğer çıkarsak birinci turu sen kazanırsan, ikinci turu ben kazanırsam altın top olacak.
Beraberlik olursa.
Bu efsane, bu fena videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bilek güreşinde tabi cüsse malumundan size görüyorsunuz bu adam bunu haydi haydi yener diyorsunuz.
Evet. Şaka, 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 şaka.
Ama Önce de annem de diyor cüsse önemli değil diyor.
Ama
Önceden de benim yenmişliğim var abim bilek güreşinde.
biliyorum da pehlivan güreşi yapsaydık kesin kaybederdin oldu.
Arkamı.
İşte o durumlara işte bilinmez. Cüssenin de tabii bir avantajı var ama göreceğiz bakalım kim kimi yenecek. Buyur abi. Evet.
Şişmanların çiposu olur.
<laughs>
Yastık lazım mı?
Yok, yastığa gerek yok. Evet.
Evet arkadaşlar, iki yiğit çıktı meydana.
Başlayacağız.
İkisi de birbirinden meydana.
Meydan.
Altta kaldım diye üzülme.
Ben sayacağım, siz başlayacaksınız.
Üste çıktım diye üzülme. Ama bu pehlivan güreşi yani.
Hadi başlayın.
İşte bu da bilek güreşi, güreş ya.
1, 1, 2,
1, 2, 2, 2,
Ulan bileğim de var ya.
2,
2, 3,
Neyse de bakalım. İnşallah
3.
3, 5,
yenilmem. Arkadaşlar bu videomuzun cezası, bu bilek güreşinin kaybedene cezası çiğ yumurta yemek olacak.
anne, 5, hadi.
Bakalım çiğ yumurtayı kim yiyecek? Yani ceza çok kötü. İnşallah kaybetmem. 3
Dur bir dakika. <laughs>
2 Haydi bismillah 1 ve başladık.
Hadi ayı.
Ah! Oh! Oh yendi.
Allah. Ulan 1-0 şu an, 1-0. Eğer ikincide de alırsa birinci turu kazanacak. Kötü ya, bileğim var ya. Ondan sonra bu dışarıda çektiğimiz videodan dolayı köpek hareketleri yapa yapa bittim yani, orada mahvoldum.
Ben bu işin avantajım.
Bileklerim mahvoldu ama tabi bu bir bahane değil de yine orada mahvoldum ve gücüm şey oldu da.
Evet arkadaşlar, ilk turun ilk oyununu kazandım.
Bakalım, kazanmaya çalışacağım.
İkinci oyuna geçiyoruz.
Kazanmaya çalışacağım inşallah.
Dur şöyle.
İnşallah alırım. İnşallah yeneceğim. Ulan dur, elinden güç alma lan.
Yere bastırıyor, yere bastırıyor.
<laughs> 2-0. 2-0. 2-0 benim ilk tur.
Hadi, hadi, iki sanki.
İlk turu ben kazandım.
Tamamdır. Ve birinci turu kazandı. Nene yardım et be nene be. Bir dua et be nene. Şu torunun için, o cezayı çekmemesi için nene. Bir yardım et ne olur be nene. Yoksa cezayı çekeyim. Ceza çok fena. Birinci turu kazandı. İkinci turdayız. Böyle hız kesmeden devam ediyoruz.
Oh.
Hız kesmeden.
Oh.
3, 2, 1.
<laughs>
Başla. Ya ilkte zorluyorum da sonunu getiremiyorum.
Hadi, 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 hadi.
Sonunu da getirsem bitecek iş.
Hadi, hadi.
Bitecek iş. Bitecek.
Ama bir yerden destek alayım.
Oh.
Bak bunu zorlayabiliyorum. Hatta yenebilirim. Ama işte önceden yeniyordum bilek güreşlerinde. Bu bileklerim ağrıdığından dolayı şu an şey yapamıyorum. Sonunu getiremiyorum. Buradan düşürtemiyor ama işte gücüm kalmıyor. Aa, Bismillah.
Ya böyle yapacağım.
Ay yoruldum beni.
Ya yoruldun mu?
Evet.
Adam işte ibre bana dönüyor. Dönüyor. Gel gel hadi gel. Gel, ibre bana dönüyor.
Hadi hız kesme de.
Birinci turu aldın ama dur bakalım. İbre dönüyor. Ulan tamam yoruldum ama bileğim de ağrıyor biraz.
Hadi hadi git.
Ama bu adamı yoraraktan yeneceğim abi. Yorarak.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Yoksa başka türlü kazanma şeyim yok yani. Yorarak yenmeye çalışacağım. Yoracağım onu. Öyle yeneceğim. Çünkü başka yolu yok yani bunun. Şöyle yapamıyorum, getiremiyorum. <laughs> Bileklerim ağrıdığından dolayı. Ağrıyor bileklerim de. Evet 3, 2, 1 başla.
Hadi. Hadi. Hadi bismillah.
Oğlum ya bu.
Oğlum kolum kırılacak lan.
Oğlum be, 1-1.
Ne bağırıyor?
Bileğim var ya. Ah. Zor oldu bileğim be.
Kazanan turu alacak.
Ah.
Sen bence pes ettim diyebilirsin Özgür. He?
Hayır.
Oğlum nasıl pes ettin diye. Ceza çok kötü. Ceza var yani, kazanmak istiyorum ama vücut izin vermiyor, bilekler izin vermiyor ağrıdan dolayı.
Tam düşecek yine elim var. Oradan kaldırdım böyle koydum onun eline.
Evet şuradan şöyle yıkacaktım, oradan geri çevirdi. Ve son sayı.
Gözümü de kapatıyor.
Bakalım bu sayıyı alan kazanacak. Ya abim alırsa yarışmanın kazananı, ben alırsam uzayacak. İnşallah alırım. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi be.
Beyaz gül, kırmızı güller arasından geçer. Beyaz gül, kırmızı güller arasından geçer.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından geçer. Hadi hadi.
3, 2, 1. Hadi, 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 hadi Jackson. Hadi oğlum, hadi evlat. Hadi, hadi lan.
Hadi ise.
Gidiyor.
Allah! Allah! Şampiyon benim! Şampiyon!
Allah'ım bileğim çıkacak. Sağ kolum çıkacak.
Adam direkt yumurtaya gidiyor.
Sağ kolum çıktı be. Sağ kolum çıktı. İnanıyordum kendime. Yeneceğime inanıyordum ama bilek izin vermiyor. Vücut izin vermiyor ağrılardan dolayı.
Arkadaşlar ilk turu 3-0, 2-0 kazandım. İkinci turda 2-1 kazandım. Bu iş bitti.
Dibine yaptım bakalım.
Ya adamın tabi cüssesi var. Benden güçlü, ondan sonra benden kilolu falan filan. Yani çok artısı var ama yeneceğime inanıyordum.
Ne?
Ondan sonra <laughs> ama Junior yenemedim Junior. Ne diyorsun? He?
Ben yok.
Evet.
Abi ya.
Yenemedim. Kaybettim.
Kaç yumurta içeceğiz?
Bir tane yumurta, çiğ yumurtayı al içeceğim.
2 yemeyeceğim mi 2?
O ne ikisi bir tane.
Bir.
Evet, yumurtayı alalım.
Bir.
Dur ben kırayım.
Yumurtayı alalım. Yok tuzsuz ya.
Tuz yok.
Çok kötü ya. Ceza çok kötü arkadaş. Ulan yeneceğim diyordum. İnşallah yenerim diyordum. Yenerim diyordum ama iptal oldum ya. Buraya bak ya.
El halinden yumurta.
Çok kötü bu ya. Ulan şunun içmesini isterdim ya. Şu adam içseydi iyi olurdu ya. Vallahi bana gelmesi çok kötü oldu cezanın ya. İşte yani hani şöyle düşünebilirsiniz, bu adam onu haydi haydi yenebilir diye düşünebilirsiniz. Yani tabi cüsse ve ağırlık bakımından, fizik bakımından bu beni yener gibi gözüküyor. Hatta öyle yani, ama ben kendime inanıyordum yani, kazanacağıma inanıyordum. Önceden bazı kendi aramızda bilek güreşlerinde kazandığım da oluyordu ama bu videoda kaybettim. Bu bilek güreşinde kaybettim. Oğlum bunu da hiç içmedim ulan ben. Yani
Evet.
Rakı içiyor ya sabah sabah böyle.
hayatımda bunun çiğsini içmedim. Benim için çok kötü olacak da.
YouTube için her şeyi yapacağım demedim mi Öz?
İç.
İç Ali. İç. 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 İç Ali.
Tuz da içine atmadım, bakalım ne olacak.
İç.
Allah.
Hadi.
İç.
Yutuver, yutuver.
Hadi.
İç iç iç.
Boğazlarına iyi gelir.
İç Ali.
Evet, bazak.
İşte gittiyse ama.
<laughs>
Ay.
O bize buna geliyor her şey ya.
Kusmak yok.
Su ver lan.
Oğlum.
Su ver öküz.
Dur. Su içecekse iç.
Su içeyim, su içeyim.
Ne yaptın sen?
Vallahi herkes de hak ettiğini çekiyor bu dünyada.
Ne?
Oğlum bunlar nasıl bardak?
Kazanan bilek gücüme ben oldum. O da perişan oldu.
Çok kötü ya.
Hadi.
Çok kötü. Allah suyu içmesem var ya kusacaktım. Kusabilirdim ya. Çok kötü. Ah.
Bunu hayatımda hiç içmemiştim bu çiğ yumurtayı. Yani sevmediğim şey ama ceza işte, çekiyoruz cezayı.
Kim yer ki?
Çok kötü.
Ben
Ulan. Ulan kaybettim ulan. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Şu çekeydiydi ya.
Niye iyiydi?
O iyi olurdu ya. O çekse iyi olurdu. Ben çektim ya cezayı ya.
Gel otur otur.
Çok kötü cezaydı vallahi billahi.
Anne.
Yani şu adamı çekmesini isterdim.
Ama anne.
Gönül isterdim yani.
Au.
Ama döndü dolaştı bana geldi ceza. Çok kötü bir şey abi. Bu var ya çiğ yumurta fena bir şey. Kaybettim. Kazandı oynak.
Şimdi yok. Ama
Otur gel istersen.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonu. Üzücü bir son benim için. Bu adam için kazandı. Ondan sonra acıma. Benim için üzücü. Çiğ yumurta cezasını çektim. Efsane bir video oldu. Fena bir video oldu. Bu videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve videolarımızı da paylaşaraktan daha da çok insanlara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Daha da çok insanlara ulaşabilmemiz için videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyorsun kazandığıyla ilgili?
Çok güzeldi.
Cezayı çekmedin.
İlk turda 2-0 kazandım. İkinci turda 2-1 kazandım. Kendi bilek gücüme, kendi hakkıma kazandım.
Öf, çok kötü ya.
Ben yumurtayı içmem orası sıvıyı ne yapayım ama. Ne derler o çiğ yumurtayı. Ben pişmiş yumurtalar severim. Bunun için bu oyunu kazanmam, bu yarışmayı kazanmam lazımdı. Kazandım. Özgür'e de ne talihsiz olarak bu yarışmayı kaybetti. Olur. Bu yarışmalarda biri kazanacak, biri kazanacak. Mutlaka böyle olmak zorundadır. İki kişi kazanacak diye bir şey yok. Bir kural yok.
Ah, ve Mimi Sabu.
Mimi Sabo.
Mimi Sabu a a a karri mama a a a Züleyha'ya a a a Potifara a a a.
Mimi Sabo a a a Karimama a a a Züleyha'ya a a a Potifara a a a.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Raka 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 ra.